Yaptım bu pick'i yani.
Acaba ne alacak midde?
Kostüm olarak da şöyle çok hiçbir kostüm giymek istiyorum.
Zed alsın da ben bir çıldırayım.
Panda Teemo.
Yasuo alacak.
Zed alacak abi, görürüz.
Abi.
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 Devam de.
Hadi.
Ya hadi.
Ya bir şey yap.
<laughs>
Şurada otur. Şurada otur.
Dislike attım yazdı biri.
Ay.
Abi yine Vlad aldı, şaka mısın ya?
Yine gel.
Ben varım ben.
Öf.
Ben Vlad'ı counterlıyor Ringo.
Abi bir dakika. Zyra galiba midde. Vlad sana gelecek. Zyra orman da olabilir ama Warwick ormandır diye düşünüyorum.
Warwick top da çıkabilir bir anda ya.
Gelsin.
Abi bu ne yapıyorsunuz abi?
Warwick top, Vlad mid, Zyra jungle da olabilir de daha zor.
İnşallah Zyra bendedir ya. Çok isterdim. Beni Mel peki acaba Zyra'nın E'sini engelliyor mu?
Engelliyordur %100.
İnşallah.
Sana doğru gelen her şeyi muhtemelen engelleyebilir.
Aynen benim
Ya
Oo.
dediğim muhabbetmiş.
Zyra. O Zyra
Mazo.
Warwick top bir de bariyerle geliyor lane'e.
orman olmuş.
Olamaz.
Woohoo!
Zyra'nın çiçekleri jungle'lık çabuk dönüyor çünkü.
İğrenç.
Çok hızlı dönüyor ya, felaket bir şey.
Eternal canımsın.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
<laughs>
Domalmaya hazırlan yazmış biri. Tamam dostum. Haber verirsin. Sen benim giydiğim kostümü gör, sonra yap bu yorumu. Buradan çünkü ben direkt Morello'nun ilk base'de bilinmezlik küresi alacağım.
Ben de öyle yapacağım ki.
Evet ya.
Niye böyle ki?
Attan indik.
Ya o skin çok güzel asla.
Alt tab'dayım, gelirlerse söylesenize.
Ara.
Değil mi ya? Bayağı güzel.
Çok güzel gerçekten.
Çok güzel ya.
Biz uyumlu kostüm aldık bak.
Evet.
Ne güzel. Aynen beni dışlayın.
<laughs>
<laughs>
Tamam abi tamam.
Tamam Mele o zaman kostüm çiz. Koysunlar aynen.
Tamam çiziyorum.
Vahşi basın yapar mısın?
Acaba merhaba.
Evet lütfen.
Of.
Abi karakteri kapkara ettiniz ya.
Ya hadi.
Açık aydınlık bir şeyleri olsun karakter.
Her dakika
Ya aşkım Ege sana diyor ki siyah beyaz filtre kalkmış, eline sağlık yazmış.
yazsın yazsın o.
Maaşını atma. Bana ver o maaşı onun yerine.
O maaşla sana bir koltuk hediyesi.
Oho.
Harbi koltuğunu ben alacağım bu arada.
Bence bu koltuğum iyi olacak.
Nasıl, bu koltuğu götüreceksin mi?
Şimdi koltuk kırıldı. Ben bunu garantiye vereceğim.
Hı, ha.
Garantisi var 2 sene. Sonra Samsun'daki adresi vereceğim.
Benim
Taşımakla uğraşmayacağım.
şu an kullandığın arkandaki koltuktan mı bahsediyorsun?
Evet.
Allah Allah.
Garantisi var 2 yıl.
Ha tamam. E ne eksik o zaman? Tam kuru.
Ha sen he şey koltuğu diyorsun. Ben şey diyorum, bilgisayar koltuğunu diyorum.
Hayır canım.
Tamam, şimdi raylar yerine oturdu.
O koltuğu ben alacağım.
Evet.
Adamı nasıl rahatsız ediyorum chat, görüyor musunuz? Yaklaşsana. Köpek herif, git buradan. Ölen milyonlarından da XP almanı istemiyorum senin. Bağış atma gelir mi? Yakında valla bu para <laughs> kazanma meselesi çözülene kadar belki bir Binogame'i aktif edebilirim ya. Ne yapıyorsun sen? Sana minyon yapılmayacak demedim mi ben? Git buradan.